Bugün elimizi cebimize attığımızda kağıt para yerine çoğumuzun parmaklarının arasında ince bir plastik kart var. Kredi kartı. Sadece bir ödeme aracı değil, modern dünyanın sessiz devrimi. Ama bu kartlar nasıl oldu da hayatımızın bu kadar merkezine yerleşti? Ve neden bir ödeme kolaylığı gibi görünen bu sistem aslında milyarlarca dolarlık bir borç ekonomisinin temel taşı haline geldi? Bunu anlamak için 20. yüzyılın ortasına, İkinci Dünya Savaşı sonrasına dönmemiz gerekiyor. 1945'te savaş bittiğinde Avrupa harabeye dönmüştü. Şehirler yıkılmış, ekonomiler çökmüştü. Ancak bu yıkımın ortasında yeni bir dünya düzeni kuruluyordu. Amerika savaşın galibi olarak üretim kapasitesini en yüksek seviyeye taşımıştı. Fabrikalar dolup taşıyordu. Ancak savaş bitince tank yerine araba, mermi yerine buzdolabı üretmek gerekiyordu. Şirketler artık askeri üretimden sivil üretime geçmeye karar verdi. Ama büyük bir sorun vardı. İnsanların alım gücü düşüktü. Savaşın yaralarını sarmaya çalışan toplumlarda büyük alışverişleri finanse edecek kadar nakit yoktu. Ve tam o noktada kapitalizmin en parlak fikirlerinden biri doğdu. Taksitli alışveriş ve sonrasında kredi kartları.